Selam arkadaşlar. Kokim de yerleşti. Selam veriyor. Koki. Koki ile beraber bugün süper bir yer keşfettik. Süper değil, süper ötesi bir yer. Ne görüyorsunuz arkadaşlar diye bir güzel bir soru soracağım. Sizlerden yorum bekliyorum. Ben burada üst üste binmiş kaplumbağa görüyorum. Değil mi? Benzemiyor mu? Kafa, sırt, kafa, sırt. Bu daha büyük sırtı var. Kafası fazla belli olmuyor ama. Değil mi Kokicim? Kokim de bana katılıyor. Siz de bana katılırsanız yorumlarda belirtin. Şimdi başlayacağız burayı araştırmaya. Şöyle makineler falan filan hepsi burada. Şurada karşıda kaplumbağaların tam baktığı yönlerde şöyle şuralarda kayalıklar görünüyor. Tam bir çukurun içinde. Oraları araştıracağım. En çok şüpheli yer orası çünkü. Ama burayı da bir güzelce bir inceleyelim. Şunu görüyor muyuz? Nasıl bir şey ya? Nasıl bu? Bir defa çıktı mı yerleşmiyor. <laughs> Sarı. Allah Allah. Şöyle bir şey. Bakalım mı sana? Bir şey olsa yakalardı. Bir şey olsa yakalardı. Yok. Avuç kadar kaplumbağanın gözü diyelim. Veya yumurtası diyebiliriz. Artık her türlü geçer. Nasıl buraya düşmüş bir taş. Şimdi açacağım makineyi. Önce şu kaplumbağayı güzelce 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 bir araştıracağız. Değil mi Koki? Güzelce bir araştıralım. Şuradan bir görüntü alayım size. Şöyle. Bir bakalım bakalım. Var mı bir şeyler, yok mu bir şeyler? Değil mi Kokicim? Eh anasını sen de. Heh.
Durdu. Tamam. Alışmışık diğerine tık bir kere bastığın zaman kapanıyor, bir kere bastığın zaman açılıyor. Aslında daha güzel. Onda bir şeyi gitti, içinde teli gitti herhalde. Bir türlü verimli sinyal alamıyorum. Başımın üzerine kuzgunlar geziyor. Bakalım hayırlısı. Gak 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 gak. Şimdi şu arabalar geçsin, makine açıyorum. Evet. Bir çıkalım bakalım. Şu üst üste binmiş kaplumbağalarda bir şeyler var mı? Yoksa sadece işaret olarak şöyle karşıya binmiş kaplumbağalar mı? Vallahi burada define çıkarsa büyük define olması gerek gençler diye düşünüyorum. Oğlum burada bir işaretim var. Ha? Bir şeyler var burada. İşaret gibi şöyle görüyor musunuz? Bu kadar geniş çekiliyor. Böyle küçük yere gidiyor. Sanki bir işaret var. Şimdi biraz. Şimdi yalık. Hadi bakalım. Ha, bu arada bir sürü yorumlar geliyor. Sen niye alan taraması kullanmıyorsun diye. Ben alan taramaya inanmıyorum. İki tane araba anteninin, radyo anteninin beni bir yere götüreceğine inanmıyorum. İnanan kişiler de eminim ki boşa kürek kazmışlardır. Boşa kürek sallamışlardır. %100 eminim.
Hoppa. Taram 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 taram. Taram. Nereye bakıyor şu kaplumbağayı? Anasını satayım. Buradan böyle bir çizgi. En çalılık yerde sinyal olur mu ya? Nerede en fazla çalı var orada sinyal var. Şimdi telefonu durdurduk. Nerede sinyal?
Bak kaç bakalım oğlum. Aldım sana kokuyu. Var mı koku? Sinyal var ama böyle bir derenin içinde yukarıda bir küçük bir işlem olsa, mesela bir telle bir şeyler yapmış olsalar, bir tel de yani su getirmiş olabiliyor. Fazla. Şurada bir sinyal var. Tamam. Bir çalışalım bakalım. Nerede ne varmış bir görelim. Pointer yakalar mı? Güzel. Yüzeyde değil. Bakın pointer kamerada şu anda. Kamera yakalıyor. Kuzgunlar üzerinde. Buradan bir şey yakalamıyor. Demek ki daha derinde bir olay var burada. Tamam. Bunu da hafife almayın. Bayağı derine gidiyor biliyorsunuz. Demek ki olaylar derinde. Bakalım neyle çalışarak burasını açacağım. Şimdi hadi dostum. Kırılacaksın sen belli. Ya taş kalkacak gibiydi. Sandım kalkacak, kalkmıyor.
Okey. Ha, çıkacak oğlum bu. Baya içeri doğru giden bir kaya. Nasıl yapacağız oğlum? Bak bakalım. Nasıl yapalım Kokicim? He paşam? Paşam benim. Arkada bir boşluk var da o boşluğa ulaşamıyorum işte. <sighs> Amma iyisin Koki ya. Ben burada teller döküyorum, sen yatmışsın ya. Bak nasıl altına bir girebilsem. Dur bakalım. Şu taşı bir şuraya bir sokayım da. Kaç.
Çıktı be. Oh. Oh, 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 oh. Oh dostum. Oh dostum. Şurada kahretmence bir yere koyalım. Yok, bu hala yakalamıyor bir şey. Bak bak bak. Tam, tam şurada. Görüyor musun? Tam altında. Dur bakalım. Kaç. Şuraya bak, şuraya. Şuraya bak dostum. Şuraya bak dostum. Şuraya bak dostum. <laughs> Şuraya bak dostum. Şuraya bak. Dostum. Kokim, John. Ne varsa hepsi burada mı? Herkes burada mı? Ulan ulan ulan. Bu bir kapak. Oh. Şuraya bak ya, o kapak açıldınca içinden sarı sarı. Dostum. Dostum. İşte bu John. İşte bu John. Şu güzelliğe bak. Şu güzelliğe bak John. Dur bakalım, içine toprak girdi. Oh, dostum olamaz böyle bir şey. Olamaz böyle bir şey. Olamaz böyle bir şey. Bunu görüyor muyuz? Bunu, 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 bunu. Bir tane daha. Bir tane daha. Şuraya bak, şuraya, şuraya, şuraya.
Bu ne? Sinyal var mı buna? Yok. Taş girmiş demek ki içine. Şuraya bak dostum ya. Bu kaç oldu? 3. Ulan bunlar zaten paha biçilmiyor. Başka var mı? Başka yok. Şuraya bak. 4. Kaç tane oldu? 5 tane parça. Ayrıca bu ayrı bir güzel. Metaldir ha. Duyuyor musun sesi? Sese bak sese. Mavileşmeye bak içeride. Şöyle de bir kapak. Ho, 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 ho. Kapağın üzerinde de çeşit figürler var. Vay anasını arkadaş ya. Bu kaplumbağalar böyle büyük bir defineye götüreceği belliydi. Koki paşam. Ne oldu? <laughs> Ne yakaladın oğlum? Ne yakaladın sen? Diken mi battı? Çıkartabilecek mi? Eve gidince keseriz ya. Aferin sana. Herkes kendi işini görüyor. Hayvan da kendi işini görüyor sonuçta. Şuraya bak John. Şuraya bak John. Alayım mısın kokuyu oğlum? Alayım mısın kokuyu oğlum? Şunlara bak, şunlara, şunlara. Alayım mısın kokuyu yavrum? Hı? İnsan gözünü alamıyor bu güzelliklerden be. Hı? İnsan gözünü alamıyor. Değil mi kokicim? Paşam. Değil mi paşam? Hadi. Dur bakalım şimdi bir makineyle bir kontrol edeyim. Tekrar ondan sonra kaçta? Önce bir iki resim alayım. Makineyle kontrol edeyim burasını. Ondan sonra dur. Dur dur. Hiç kamerayı kesmeden önce direkt makineyle kontrol edeceğim. Şurayı. Makine hazır buradayken kaç oğlum? Kaç. Kaç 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 kaç. Kürek orada kalmış. Başka mod alalım. Her bir modda deneyelim. Yok.
Şöyle şuradan. Güzel mi, güzel mi, güzel mi? Çok güzel. Bir küp çıktı mı çıktı gençler. Kaplumbağalar boşu boşuna yapılmamış. Ne diyelim? Şu güzelliklerle şöyle. Şu güzelliklerle veda edelim bugüne. Bir sonraki macerada görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.